Yemyeşil Antalya'mızı daha da güzelleştirmek için şehrin birçok noktasında peyzaj çalışmaları yapıyoruz.
Antalyaspor Kavşağı'ndayız. Ağaç dikimi yapıyoruz. Ağaç dikimi için en doğru sezon bu sezon. iki yüz kırk tane ağacımız sadece buraya dikilecek. Ama şehir genelinde ağaçlandırmalarımız devam edecek.
Turizmin, halkımızın sürekli kullandığı işlek uğrak caddelerinden Atatürk Caddesi'ndeyiz. Biz burada yılda iki kez olmak üzere daha güzel, daha yaşanabilir, yeşil bir Antalya için kendi seralarımızda ürettiğimiz çiçek fidelerimizi alanımıza aktarıyoruz.
Antalya için çalışıyoruz.